Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar update'te neler gelecek bunları inceleyeceğiz. Semih bildiğiniz üzere paylaştı ve geçen haftaki videoyu bayağı sevmişsiniz. Aynı zamanda şu an TikTok'ta canlı yayındayız. Eğer üşenmezsem <laughs> koyarım buraya chat'i. Ha YouTube yazsanıza be. Bir ha YouTube yazın. Yazmadılar <laughs> neyse şimdi. Öncelikle arkadaşlar bu update bayağı güzel, yani benim hoşuma giden bir update oldu. Ben azıcık aradan bakmış olabilirim update'e. Şimdi arkadaşlar öncelikle update'in saati saat 11 PM, yani akşam gece 11'de. Ve 17. Rabbit geliyor. Yani ne ister bilmiyorum ama 17. Rabbit sonunda geliyor ve artı bir slot gelecekmiş. Yüksek ihtimalle 18 falan katlama olacak. Onun dışında bir de Gamma Potion diye bir şey geliyor. Eğer Discord'da varsa bununla alakalı bir şeyler gelir ama şu anlık hala bir belirti yok. Onun dışında böyle bir şey geliyor. Fuf Bal diye Legendary'miş bu da. Yani bu da yüksek ihtimal bunların çoğu şeyden çıkacak ya. Ne denir ona? <laughs> Hem makineden çıkacak brainrotlar olabilir ama bazıları ortadan da çıkacak. Örneğin bu yüksek ihtimal makineden olur. Grand bilmem ne brainrot katmış bu da. Bu da yüksek ihtimal makineden olur. Sonra Fish Cloven, bu fish'ten çıkacak yeni brainrot. Yani fish indeksini yapmanız için, yani aquatic base yapmanız için gereken brainrotlara bir şey eklenecek galiba. Onun dışında bir de Quado and Pakramat Mamat diye bir pet geliyormuş. Bunu da bilmiyorum. Bu da yüksek ihtimal şeyden çıkar. Ya bunları zaten Discord'da bakacağız. Level... Oğlum ben niye bu kadar kötü konuşuyorum? Ve Los Panel... Planitos diye bir pet var. Bu da arkadaşlar yüksek ihtimal şurada gördüğünüz petler yani. Los Vaquitas, Saturnitas ve Bisonte Jupiter'in Los hali. Bir de W or L Brainrot gelecek. Galiba kazanırsanız bu şeyi bir yarışma olacak. Ona kazanırsanız W, kaybederseniz L Brainrot gelecek ve 300K stok olacakmış. Şimdi o zaman Discord'a geçelim. Öncelikle bu Los Saturnitas, Vaquitas'ın ve Los Bisonte'nin animasyonlu hali var burada. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da yüksek ihtimal makineden craftlanacak ve hazırsanız bomba. WR Brainrot'u bu şekilde olacak ve saniyede 30 milyon veriyor. Yani normalde ben şey olmasını bekliyordum, yarışma falan olmasını ya da bir şey olmasını bekliyordum. Ancak direkt galiba limited craftlanacak. Zaten onun da yani semi paylaşır yüksek ihtimal 30 dakika falan kala. Ve bu arada Fish'ten çıkacak Brainrot'ların galiba 15 milyon verdiği için nadir olacak bu. Bu da bayağı iyi duruyor bu arada ya. Animasyonun hali falan. Mük. Böyle paylanço Brainrot'u gibi bir şey gelecekmiş. Şimdi bir de burada Bombarlo News'e baktığımızda zaten 23'te olduğunu görebiliyoruz. Brainrot. Aha burası. Bak burası çok karmaşık bir yer. Bir dakika.
En son buradaydık. Bildiğiniz üzere arkadaşlar geçen videoda buraya bakmıştık. Şimdi buradan devam edeceğiz. Şimdi chat 1 mi 2 mi 3 mü 4 mü? Ne diyorsunuz sizce? Hangisi? Hayır, 300k limit gelecek. Limit yani stok 300k olacak. 2. Ve chat'e sorum bence de 2 ama biz yine de inceleyelim. Şimdi öncelikle bir tane balık helikopter var. Yani idare eder, çok da iyi değil. Burada bir tane iş kedi var yani. Bilmiyorum. <laughs> Job job cat falan mı ekleyecekler? Ya bu ne abi? Sonra ahtapot var. Bu arada bu bence Brainrot'a uygun. Ya şu 4, 3 ve 4 Brainrot'a uygunlardan en iyisi ya yani. Ne bileyim, benim çok hoşuma gitti. Böyle bir ahtapot var burada da. Nedense çok yaklaştıramıyorum. Bir de burada da böyle bir tane yıldız ayakkabı var. Ve bence 4. Şimdi buraya geldiğimizde burada bir tane hamster var. Kanatları falan var. Güvercin galiba. Sonra burada bu ne öyle? Tost makinesi mi? Aynen böyle ekmeği kızartıyorlar ya, ondan var. Bu da iyi aslında bu arada. Bu da kötü değil. Sonra böyle bir şey var abi. Bu ne Allah için, bu ne ya? Bu ne abi, bu ne? Ve böyle bir şey de var. Yani bunlar zaten yüksek ihtimal fish'ten çıkacaklar. Yani idare eder. Sonra burada bunun... Oğlum bu ne böyle? Ne kadar saçma brainrotlar var. <laughs> Nedir, konuşamadım. 4 çok mu iyi? Harbiden bu arada 4 güzel ya. Onun dışında arkadaşlar burada da böyle bir fotoğraf makinesi. Oğlum bu ne böyle? <laughs> Ya bunu kim tasarlıyor? Neyse bunu geçelim. Sonra burada... Oğlum bu nasıl brainrot? Bunu tasarlayanı bana bulabilecek var mı? <laughs> Şu ikisini zaten anlatmaya gerek yok. Bu yine idare eder bir şekilde güzel yani. Ama 4 bayağı tatlı gerçekten. Ben 4'ü sevdim. Bence buradan zaten 4 kazanmıştır. Sonra burada bir tane piyano at var. Ve şu para mı? Bu ne böyle? Anlayamadım onu. Neyse. Yani bu da güzele benziyor. Kirpi var bir tane. Bu kirpi de böyle... Nedir böyle? Bomba olmuş işte. Bomba galiba. Bomba olmuş ve buradan da bizimkiler 2 diyor. 3 diyor. İyi iyi. Şimdi bir de buraya arkadaşlar böyle. Oğlum bunlar ne böyle? Bu ne denir buna? Dinozor mu bu ne? Bu ne? Bomba kivi. Harbiden bomba kivi. Ama bu kivi değil, öyle bir sorun var. Bu kirpi. <laughs> Öyle bir sorun var. 4 iyi. Bence de bu arada buradan en iyisi 4 satranç oynayan bir tane misket galiba bu. Yani bence de 4. Onun dışında buradan oylamaları kazananların bir daha oylamasını yapmışlar. Yani bu 4'ü kazanmış, yüksek ihtimal bundan bir iki tanesini eklerler. Şimdi bir de başka oylamaya geçeceğiz.
Abi bunlar ne böyle? Bakın şimdi burada bir tane pagi var, yani köpek var. İçinden böyle bir şey çıkıyor, ayakları falan var. Oğlum bu ne böyle? Bomba kirpi. 2. Evet, burada bir tane muz var. Muz neydi bu? Kokarca mı? Yok, kokarca değil bu. Böyle saklanıyorlardı falan, görünmez oluyorlar. Neyse o işte. Ve bence buradan en güzeli 3. Çünkü en uygunu da 3 bence. Böyle bir tane hava balonunda kirpi mi? Yok, bu neydi onun ismi? Minecraft'ta falan vardı işte onlar. Ve burada da bir tane oyun konsolu mu? Galiba robot oyun konsolu falan bir şey var. Kurbağa var. Güzel. Şimdi burada da oğlum bu ne böyle? Ve otomat gibi bir tane panda var. Pancake bir tane böyle tilki mi Red Fox mu öyle bir şey var. Burada da bir tane tomato yani tomato neydi lan? Ha, domatesli bir tane deve kuşu var. Burada bir tane iksir parfüm şişesi gibi bir kuş var. Abi bunlar ne? Bence de buradan 2 bu arada ya. Chat'te 2 diyor. 3 diyen var. Bakıyorum sonra. Balon diyen var. 2 bence diyor. Yani bence de 2 ya. Buraya geldiğimizde kapibara var. Oo. Şimdi burada arkadaşlar bir tane böyle tembel hayvan mı o var ve yemek yapıyor. Tembel değilmiş yani. Mantıklı. Burada dansöz kapibara var. Yok, rapçi kapibara var ve ayağında paten falan sürüyor. 2 bu arada. <laughs> Sonra bir tane ahtapot ev var. Yani bu da olabilir ama ne bileyim çok hoşuma gitmedi bunlar. Bir de burada bu var ama yani bu da kötü. Açıklayamıyorum artık. O kadar saçmalar ki. Siz bakın geçin. Ve bu arada oylamalar burada bitti. Bu sefer çok az oylama var. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Yani zaten çok fazla büyük bir güncelleme yok. Yüksek ihtimal buraya bir şeyler eklenir. Onun dışında bir de potion diye bir şey var ancak Semih bununla alakalı hiçbir şey paylaşmamış. Yani mutasyon mu verir, para katlama mı verir onu bilmiyorum gerçekten. Bir de 17. Rabbit hakkında ne ve ne şey yapar onu düşüneceğim. Bence 17. Rabbit de yüksek ihtimal Las Tralaletas isteyecek. Çünkü pet'in ortadan gelmesi lazım. Ve ortadan gelen en uygun pet'e Las Tralaletas. Bence Las Tralaletas isteyecek ve biz zaten akşam hem TikTok'ta canlı yayında olacağız. TikTok'ta açıklamada var. Direkt event saati TikTok'ta canlı yayında olacağız. Gelmenizi isteriz. Bir de dediğim gibi Rabbit de yüksek ihtimalle Las Tralaletas isteyecek. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.